Piyasaya çıksın. Biz seni asıl o zaman şımartacağız.
Anne, benim sizinle konuşmam gereken bir mesele var.
Söyle paşam.
Ben Suat'la evlenmek istiyorum.
Ne? Ne? Ya sen delirdin mi oğlum ya? Senin daha yaşın kaç, başın kaç? Ne evlenmesi? Bana bak, senin kemiklerini kırarım, minyatür sapık.
Sülalemizde bu kadar doktor mühendis varken çeke çeke kime çektin? Çekim hatası.
Ya bana ikide bir çekim hatası deyip durma anneanne ya. Ya sinir oluyorum ya. Hem Suat'ın babasının Adana'ya tayini çıkmış. Eğer evlenmezsem kız elden gidecek.
Ay hala evleneceğim diyor anne ya. Hala evleneceğim diyor ya. Bana bak, seni veterinere götürürüm, orada kısırlaştırırım.
Ya.
Nereden geliyor bu keman sesi?
Dışarıdan geliyor galiba anne.
Suat'ın bana serenat yapmaya gelmişti.
Göreceğiz bakalım kim gelmiş serenat yapmaya.
Anne babam gelmiş.
Görüyorum oğlum. İnsanın istemediği ot dibinde bitermiş.
Gülübük, senin için çarpan şu yaralı kalbimden damıtarak yazdığım son şiirimi okumaya geldim sana Gülübük.
Ay senin kalbinde mi varmış montofon öküzü?
Kaygana, hiç boşuna uğraşma. Kulağıma filtre taktırdım. Kötü ve kırıcı sözleri duymuyorum bir kere. Tamam mı? Şiirimi okuyorum Gülübük. Çal kardeşim. Şiirimin adı Gülübük. Sabahın köründe öttü müydü ibibik? Aklıma gelir sevgilim Gülübük. Kahvaltıda yedim çitlenbik. Vardır horozun kafasında ibik. Afrika'da en sevdiğim ülke Mozambik. Kaynanam şanzıment biraz mikrobik. Biraz daha mikrobik. Ne olur affet beni Gülübük.
Bravo baba.
Nasıl Gülübük? Beğendin mi şiirimi?
Beğenmek ne kelime? Bayıldık bayıldık.
Kaygana hayırdır, balkonda çay mı demliyorsun sen?
Ya çay demledim. Al sana çay.
Kaygana ne yaptın ya? Haşladın beni kaygana.
Sana mis gibi çay demledim. İnsan anasına demlediği çay için teşekkür eder.
Anamı sen bir ana değilsin. Sen pirinasın kaygana. Pirinasın. İnşallah helvanı yerim senin. Cehennem olsun yeri.
Kızımdan uzak dur ex damat. Kızım için %100 sinansız hava sahası istiyorum. Girin içeri siz de. Hadi yallah.
Kemancı nereye gitti? Kemancı.
Hoşça kalın. Ben gidiyorum.
Mehmet, artık akşamları serin oluyor, bunu giy, tamam mı?
Sağ olasın.
<laughs> Mehmet.
Şükran, ne söyleyeceğini biliyorum. Akşama kızımızı istemeye geliyorlar ve sizin paranız yok. Her zamanki gibi.
Bununla idare edin.
İdare ederim her zamanki gibi.
Ya anne boşuna masraf ediyorsun. Hayır sen ne yaparsan yap o görgüsüz kadın hiçbir şeyi beğenmez.
Ya baba bir şey söyle şu oğluna lütfen artık bu konuya karışmasın.
Tamam sabah sabah didişmeyin yine. Oğlum sen benimle gel de geçerken seni iş yerine bırakayım. Patronunla da tanışmış olurum tamam mı?
Sen git baba ya. Ben sonra gideceğim. Önce bir arkadaşla buluşacağım da.
Bu nasıl iş oğlum? İşe daha yeni girdim bu saat oldu işe gitmiyorsun. Kandırıyor musun bizi işe girdim diye yoksa?
Her şey beklenir bundan baba.
Ya sen bir sussana. Baba patrondan izin aldım ben. Sonra gideceğim.
İnşallah öyledir oğlum. Neyse ben gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hadi hayırlı işler canım hadi.
Nerede kaldı bu kardelen Dilek ya? Bu saat okula gitmesi lazım.
Tambam tumbam, esmer bombam. Bu çiçek ne iş? Çiçekçiliğe mi başladın yoksa?
Sana ne çakma Bruce Lee? Sana hesap mı vereceğiz?
Bana bak ulan, ekonomik boykerim Abdülcabbar. Bu çiçekleri sakın Dilek'e vermeyi aklından bile geçirme. Bu çiçekleri yediririm yoksa sana sebze hesabı.
Sen kim oluyorsun kardeşim? Himalayalardan geldin bardakına mı kovuyorsun? Dilek benim aşkım.
Yanlış adama tosladın o bayana. Ben Shaolin Kung Fu'sundan 9 dan siyah kuşak sahibiyim.
Ya söylemeyi unuttum. Benim de 10 kuşak biber gezinden var. Ne haber? Yürü. Anca gidersin. Ha? Ah, Dilek aşkım geliyor. Dilek aşkım seninle biraz konuşabilir miyim?
Ben hayatımdan sildiğim insanlarla konuşmam o bayana. Sana iyi günler.
Bana numara yapma Dilekçim. Sen beni hala sevdiğini biliyorum.
Hayır sevmiyorum, bırak kolumu.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum dedim sana o bayana.
Seviyorsun. Hatta eğer inanmıyorsan gözlerimin içine bak ve sevmiyorum de. Gözlerin yalan söylemez.
Yeter be. Bana bu Kadir İnanır filmlerinden ezberlediğin laflarla gelme. Sevmiyorum seni o kadar.
Seviyorsun. Hatta Wang'la beni kıskandırmak için çıkıyorsun ama yemezler.
Seni çok sevmiştim o bayana. Deliler gibi sevmiştim. Fakat sen benim bu sevgime layık olamadın.
Aman be derya. Aa, bu kara kızan değil mi? Aa Dilek.
Eyvah babam!
Osman Baba.
Ben seni öldürmez miyim kara kızan?
Kaç o bayana kaç!
Kara kızan. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Baba sen ne yaptın baba?
Güldü mü, güldü mü?
Sen ne yaptın? Öldürdün mü kızını? Ya Osman ne yaptın? Hapisten de çürüyeceksin şimdi.
Korkutmak için yaptım ben, frene bastım bile tutmadı.
Aman hastaneye götürmemiz lazım.
Hemen bagaja koyun, içerisi kirlenmesin.
Ay, ay, ay,
Günaydın Akasya Durağı ve onun çok değerli şoför kardeşleri.
Senin ne işin var oğlum burada? Utanmadan geliyor dükkana ya. Çık içeri. Çık.
Baba ne oldu ya? Sabah sabah niye kızıyorsun bana? Ne yaptım ben yine ya?
Aa, bir de soruyor musun utanmadan? Oğlum çıldırtma beni. Ya batık bir lokantayı bize yutturdun be. Sokaktan geçen insanları müşteri diye doldurdun lokantaya, bizi kandırdın. Çıksana, çık.
Ya inanmıyorum baba ya. Şoklardayım. Siz hala o mevzuda mısınız ya? Ya baba aşk olsun ya. Sen bunu nasıl düşünürsün? Ben senin biricik oğlun Sinan, sana benim biricik babam Nuri Baba'ya böyle bir şey nasıl yaparım? Yapabilir miyim ya?
Yaptın işte, yaptın. Her şeyden haberimiz var. Hıdır her şeyi anlatmadı mı?
Ya Hıdır diyorsun baba bana ya. Aşk olsun ya. Ne Hıdır'ı? Hıdır hıyarın teki. Sen Hıdır'a mı inanıyorsun? Yalancının, üç kağıtçının, sahtekarın tekidir o. Tabii beni de kandırdı, sizi de kandırdı. Yakalanınca da bütün suçu benim üzerime attı. Aşk olsun. Duran abi, sen de durma öyle Duran abi. Sen de Hıdır'a hak verdin abi. Ya siz, sizler? Bu ne ya?